Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta. Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar burada baktığımız zaman trend kırıldı mı, düşen trendi kırdık mı derseniz, bakın dün aslında milimetrik olarak bir üstünde kapanış geldi. Fakat burada bir sorun var. Dün bunu canlı yayında da bahsetmiştim. Hacim arkadaşlar. Yani hacime baktığımız zaman diğerlerinden anlamlı olarak bakın burada düşük olduğunu görebiliyoruz. Yani diğerlerine kıyasen çok düşük bir hacim var. Peki hatta bunu bir indikatörle sizlere göstermek istiyorum. Bunu kırılımlarınızda kullanabilirsiniz arkadaşlar. İndikatörün ismi Volume Plus. Burada Volume Plus indikatörü diyor ki, hatta bakın şunu bir görünür yapalım, daha net anlaşılacaktır. Şunu bir beyaz yapalım, kalınlığını da biraz artıralım. Evet. Burada arkadaşlar bakın burada beyazın üstünde yapılan hacimler anlamlı hacim statüsüne giriyor aslında ve böyle direkt olarak daha da böyle rengi belirginleşiyor. Fakat buranın altında yapılan hacimler maalesef anlamsız hacimler. Mesela bunu nerede gördük? Bakın şu hacim, mesela şu barın hacmi gerçekten de diğerlerinden anlamlıydı ve kırılımı verdi, yukarıya doğru ataklar devam etti. Mesela şurada bir düşüş olmuş. Bakın şöyle bir düşüş gelmiş ve hacim anlamlıymış ve düşüş devam etmiş. Fakat şu an buradaki hacimler şuraya benziyor arkadaşlar. Yani şurada bir yatay akümülasyon geçirmiştik, hatırlayacaksınız. Ve burada anlamlı bir hacim yoktu. Bakın en son anlamlı hacim şurada gelmiş ve şu barla birlikte aşağı doğru düşmüşüz. Yani kırılımlarda genelde anlamlı hacimler aranır. Peki hocam hacim yoksa ne olması gerekiyor? En az 2 bar kapanması gerekiyor. Yani Bitcoin'in burada 44.500 üstünde bir gün daha kapatması gerekiyor kırılımı onaylamak adına. Yoksa böyle bir kapanış olursa, yani yukarıya doğru gittik hemen ardından bir aşağı doğru indik senaryosu aktifleşirse maalesef biz buna fake out kırılım demek zorunda kalacağız. Dediğim gibi Dow teorisi de bunu der. Direkt olarak hareketler hacimi doğrulamalıdır. Yani hacimle hareketi doğrulamamız gerekiyor. Fakat burada henüz anlamlı bir hacim yok. Bunu da sizler de takip edebilirsiniz. Hacmi de arkamıza alırsak buradaki 44.500 seviyesinin kırılmasıyla birlikte Bitcoin'de daha da güzel ataklar gelecektir. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Peki yani genel tablo sorunlu gözüküyor mu derseniz hala ben bir sorun görmüyorum. Bakın EMA ribbon'ların üstünde kalmışız. Hiçbir sorun yok aslında. Bu alanlar bize destek görevi üstleniyor. Sonrasında burada RSI trendimize baktığımız zaman RSI trendine çok yaklaştığımızı görüyoruz. Belki bu defa denetebilirler arkadaşlar. Bu defa ne olabilir? Yani buradaki alıcıları alamadığımız için de aslında hacim azdı.
Yani mesela ben şöyle düşünüyorum. Buradaki alıcıları da alsaydık arkamıza hacim daha kuvvetli bir birliktelikle birlikte yukarıya çıkacaktık. Fakat mesela burada ne olabilir? Şu trendi deneyip belki bu defa buradan longcuları buradan alabilir yani. Burada trene atlatabilir. Çünkü bu defa yani yapmadılar. Sizlere dün de anlattığım gibi, canlı yayında bahsettiğim gibi. Burada arkadaşlar yaptıkları şey maalesef siz bu kadar yüksek long açarsanız ben de sizi almam dedi adeta ve yukarıya buradan yöneldi. Onun haricinde Bollinger Bandı'na bakıyorum. Bollinger Bandı diyor ki hala güvendesin, 41.000 bölgesi önemli. Ichimoku bulutunu bakın ala çevirmek üzereyiz. Bu da güzel bir sinyal. Yani şöyle biraz daha, biraz daha atak yapsak hacimli bir şekilde bakın şuradaki kesişim gelecek ve direkt olarak Ichimoku bulutunu ala çevireceğiz. SMA Ribbon bakın bu bölgeye adeta bir set örmüş. Yani diyor ki bu bölge çok önemli. Bu bölgeyi kaybetme. Yani 41.500 ile 41.000 aralığı. 40.500 de bizim zaten bir yatay destek aralığımız. Bu yüzden 41.500-40.500 aralığı hala Bitcoin adına çok önemli. Sonrasında burada hacimli alana baktığımız zaman bakın hacimli alandan az biraz red yedik. Yani biraz daha şurada kendimiz hacimleri toparlayabilirsek rahatlıkla bakın zaten şu bölgeyi aşarız. Yani 45.700'e kadar hızlı bir şekilde hareketleniriz. Az biraz daha marketin hacim toplaması gerekiyor. Bugün de biliyorsunuz önemli bir gün aslında, o yüzden de biraz insanlar geri çekilme taraftarı olduğunu söyleyebiliriz. İsrail Stop bakın çok güzel bir şekilde hala alla devam ediyor ve market yapısı 38.000 kırılmadığı sürece bir sorun olmadığını söylüyor. Bakın İsrail Stop da buraya kadar çıktı. Yani 38.000 aslında bizim için yani marketin genel görünüşü adına önemli olacaktır. Burayı kaybedersek maalesef 33.000'lere kadar tekrar inebiliriz. Golden Dead Cross'ta Dead Cross 1618 SMA'da bizlere 49.400 bölgesini gösteriyor. Bu aralığa kadar gevşedi. Bu grafiğimizde de arkadaşlar acaba burada olabilir miyiz diyor. Bakın burada bir fincan kul formasyonu oluşmuştu ve bunun kırılımıyla birlikte hareketlenmiştik. Dün de aynı şeyi yaptık aslında fakat kırılım tam olarak onaylanmadı. Yani 44.500'ün üstünde kalsak bile bakın mesela hemen onu da göstereyim sizlere. Şu bölgedeki hacimlere bakalım arkadaşlar. Şunları bir kapatayım. Şu bölgedeki hacimler bakın şurada da aynı senaryo olmuş. Şöyle bir kulp yapmış, yukarıya hareketlenmiş. Fakat hacimler bakın diğerlerine kıyasen çok anlamlı hacimler var. Fakat şu an şurada hacimlerimiz çok düşük. Bu yüzden şu hacimleri biraz arkamıza almamız gerekiyor. Bunu da söyleyebilirim. Az daha hacim alırsak yukarıya doğru sert hareketler gelecek. Hocam buradaki gap doldurulmadı. Ne zaman doldurulacak? İlla doldurulması mı gerekiyor? İlla doldurulması gerekmiyor. Hatta belki uzun bir süre bekletip ondan sonra doldurabilir. Hatta şuradaki hareket oluşabilir. Burada mesela arkadaşlar uzun bir süre bekletti. 52.000'den aşağı doğru 40.000'e doğru bir iniş gelmişti. Burada da belki hemen hemen aynı senaryo aktifleşebilir. Bu sayede buradaki CMA boşluğu dolabilir. Dediğim gibi burası önemli zaten, birçok indikatör de burayı tutuyor. Ve burada arkadaşlar market yapısı adına dün önemli bir seviyeyi aldık aslında. Ve ilk defa market high yapısı oluşturdu. Bakın burada şöyle bir durum vardır. Market Düşen tepeler oluşturmaya devam ettikçe düşüşün devam edeceğini düşünüyoruz. Fakat burada mesela bakın bu düşen tepenin üstünde bir mum kapanışı geliyor ve market burada ilk defa yüksek tepe yapıyor ve yüksek tepe ile birlikte yeniden sonrasında bir low yapısı oluşuyor ve burada higher high, higher low şeklinde bir yükseliş trendi başlıyor ve market adına hacimsiz dahi olsa bakın güzel bir kapanış geldi. Yani ilk defa buradaki bandın üzerinde bir kapanış yaptık. Dediğim gibi biraz hacme ihtiyacımız var ama market adına önemli bir seviyeyi aldığımızı görebiliyoruz. Bu da artık diyor ki geri çekilmeler hala fırsat diyor. Peki devam edelim. Burada ise arkadaşlar hala sağ omuz oluşmadı. Fakat dediğim gibi belki burada bizi buradan almadı ama şu trend RSI trend bandını takip edebilirsiniz. Mesela Bitcoin 43.500'lere 43.300'lere doğru bir gevşeme yaparsa büyük ihtimal RSI de bu trende doğru bir gevşeyecektir. Burada yapacağı bir gün kapanışı ile birlikte alacağı tempo önemli olacaktır. Bunu da takip edeceğiz. Onun haricinde evet bugün Dolunay geldi. Fakat Dolunay'ın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Dolunay ya en dipleri veriyor, yani düşüşlerin devam ettiriyor. Sonrasında artışlar geliyor ya da direkt olarak artışları başlatan bir mum olduğunu söyleyebiliriz. Mesela burada. Mesela şurada da evet kendisiyle beraberinde bir düşüş gelmiş bakın. Sonrasında artışları başlatmış. Yani şöyle söyleyebiliriz. Dolunay haftası olarak bakmak daha önemli. Çünkü mesela şu bölgeyi kapsıyor aslında Dolunay ve yukarıya doğru gidiyoruz aynı şekilde. Bu yüzden yani bu bölgede de izleyeceğiz. Önemli bir sinyal olarak bunu da nitelendirebiliriz. Dediğim gibi market ilk defa high yapısı, yani uzun bir aradan sonra yüksek yaptı. Bu da olumlu bir sinyaldir. Bakalım dipleri mi verecek veya ardından hemen yükselişe devam edeceğiz. Bunu da yine konuşuruz. Onun haricinde arkadaşlar burada 33.000'e düşme tehlikesi var mı? Yani bunu tabii ki cebimizde tutacağız. Şu anda böyle bir tehlike 38.000 kırılmadığı sürece konuşmayacağız. Ama buna da kesinlikle hazırlıklı olacağız. Ve direkt olarak yeni zirve hedefimiz 75.000 dolarlar olarak gözüküyor. Ve burada da diyor ki aslında Bitcoin bir hareket daha yapacak. Bakın bir halving dönemi geçiriyoruz. Ardından peak 1 şeklinde bunu nitelendirmiş. Halving 2, peak 2, halving 3, peak 3 nerede? Yani yukarıya doğru bir hareketin daha gelmesini bekliyorum ben. 2022 yılında bir tane daha hareket gelecektir. Ona bağlı olarak da uygun bir çıkışımızı yakalarsak 2023'te yeniden dipten toplar. 2024-2025 rallisine hazırlanırız. Amacımız bu olması gerekiyor. Dediğim gibi bir cycle'ın daha gelmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Burada da arkadaşlar bakın şöyle bir durum da var. Direkt olarak buradaki stabil coinlerin çıkışı bizlere güzel bir sinyal olarak geliyor. Ve bunların çıkışıyla birlikte biz yukarıya doğru hareketleniyoruz. Aynı şekilde burada da yine stabil coin çıkışı olmuş. Bu da aslında geri dönüşlerin önemli bir sinyalcisi olduğunu söyleyebiliriz. Fakat burada oyalamayı seviyor. Bakalım bu oyalama evresi ne kadar sürecek. Sonrasında bu grafiğe baktığımız zaman da arkadaşlar Rusya mesela Ukrayna'ya yine 2014 yılında girmiş. Fakat burada bir ay kadar düşüş getirdikten sonra artık piyasayı kimse tutamamış. Bu yüzden uzun vade bekleyenlerin ben hala bir sıkıntıda olduğunu düşünmüyorum. Burada da petrol fiyatlarına baktığımız zaman arkadaşlar petrol fiyatları aşırı şişti.
Ve ben burada da Twitter'da bunu paylaştım. Şişmiş bir petrol fiyatını nasıl daha da şişirip küçük yatırımcıyı okutursunuz? Tabii ki de bir savaş ihtimalinin gelmesi lazım. Çünkü küçük yatırımcı diyecek ki ya bu kadar şişmiş ama ya savaş çıkarsa ben bu daha da çıkacak, yukarıdan almam gerekiyor. Bunu alayım yukarıda satarım şeklinde bir yorum bulunuyor. Ve bunu aslında büyük ellerin satabilmesi adına küçük ellere böyle bir koz verdiklerini düşünüyorum. Yani burada petrol fiyatını da takip edeceğiz. 87.97 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa burada büyük ihtimal anlaştık haberi gelecek. Biz anlaştık, sorunu çözdük ve serbest düşüş bölgesi başlayacaktır. Burada bir negatif uyumsuzluğu da aldığını görebiliyorsunuz. Dediğim gibi bana kalırsa bir savaş çıkmayacak, yakında anlaşma yoluna ilerleyecekler. Belki bunu bir kez daha şişirme yoluna giderler fakat burada artık sonlarına doğru geldiğimizi görebiliyoruz. Sonrasında arkadaşlar bugün önemli bir gün aslında, Federal Açık Piyasa Komitesi açıklaması olacak. Yani burada Fed tutanakları açıklanacak. Burada arkadaşlar direkt olarak faizlerle alakalı ipuçları yakalanmaya çalışacak. Yani piyasa adına önemli bir gün olacak. Saat 10'da, akşam saat 10'da açıklamalar gelecek ve buna bağlı olarak piyasa bir tepki gösterecek. Bakalım şahin tutum yine devam edecektir. Büyük ihtimal toplantı sonrası açıklama vesaire gelirse zaten önemli olan şeyleri sizlere Twitter üzerinden anlatırım. Fakat işlemlerden uzak durun arkadaşlar bugün. Çünkü önemli bir gün, dediğim gibi zikzak hareketler yine tekrarlanabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor fakat bana kalırsa artık geri çekilmeler hala fırsat. Onu da net bir şekilde söyleyebilirim. Sonrasında haberlere baktığımız zaman Güneydoğu Asya'nın en büyük bankası yani kripto ticareti başlatacak. Yani bankalar giriyor, ülkeler giriyor, yavaş yavaş giriş yaptıklarını söyleyebiliriz. Burada arkadaşlar Fed Başkanı Merkez Bankası'nın güvenilirliğinin tehlikede olduğunu söylüyor. Yani Fed'e artık güven iyice azaldı. SEC'ten bir uyarı var. Faiz getiren kripto hesaplarına karşı uyarmış. Banka mevduatlarından daha riskli olduğunu söylüyor. Aslında yine FAT haberleri gelmeye devam ediyor. Bitcoin balinaları ne yapıyor derseniz 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlar burada arkadaşlar şu an yavaş yavaş kafalarını yukarıya doğru çevirmeye çalışıyorlar aslında. Fakat burada bir geri çekilmeyle birlikte gelecek olan altın vuruş hala gelmedi. Bakalım bunu ne zaman yapacaklar? Geldiği anda sizlerle paylaşacağım. Korku ve açgözlülük endeksinde yeniden nötr seviyeye ulaştık. İnsanlar korkmaktan vazgeçti fakat bugün yine önemli bir gün. Piyasayı sarsabilirler. Dikkatli olun. Pozlardan, çok büyük pozlardan uzak durmanız gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Videoyu beğenip kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.